Merhaba arkadaşlar, yeni bir yayınla birlikteyiz. Bugün on yedi Temmuz iki bin yirmi dört. İki gün evvel on beş Temmuz günü Kelar'da K D P'nin Germiyan sorumlusuna ait olduğu iddia edilen bir araç hedef alınmıştı. Görüntüleri servis edilmişti ve dün K D P bu olaydan Kürdistan İşçi Partisi'ni sorumlu tutan bir açıklama yaptı. Onlar yaptı iddiasında bulundu. Bugün Kürdistan İşçi Partisi Dış İlişkiler Komitesi yazılı bir açıklamayla bu suçlamaya, bu iddiaya cevap verdi. Kesinlikle bunu reddediyoruz dedi. Bundan sonra olacak olanlardan K D P sorumludur dedi. K D P içine düştüğü durumu meşrulaştırmak için kara propaganda yapıyor dedi. Sert bir açıklama, tane tane birazdan size aktaracağım. Ama bu açıklamanın detaylarına geçmeden evvel Zap'ta olup bitenlere tekrardan dikkat çekmek istiyorum. Dünkü yayınımızda söylemiştik. Evvelki akşam on beş Temmuz gece saat sıfır bir otuz beş sıralarında Bahar Tepesi'nde Metina ile Zap, Zap'ın batı istikametinde bir helikopterin düştüğüne, düşürüldüğüne dair çeşitli bilgiler vardı. Ve dün H P G Basın İrtibat Merkezi yazılı bir açıklama yaparak bir helikopterin, Sikorsky tipi bir helikopterin düşürüldüğünü açıkladı. Ve çevredeki köylüler zaten görüntü çekmişti. Yukarıda yere biraz alçak olan bir cisim alev alıyor, sonra tap yere düşüyor. Ve dün köylülerle konuştuk. Onlar da diyorlar ki, kamera, zaten görüntüler de var, Twitter'da ben de paylaştım. Diyorlar ki bir helikopter düşürüldü. Bugün H P G Basın İrtibat Merkezi köylülerin iddiasını doğrulayan bir açıklama yaptı ve bir binbaşıyla on iki askerin bu helikopterde bulunduğunu, indirme yapmak istediği esnada vurulduğunu ve düştüğünü söylüyor. Bu binbaşı ve on iki askerin de yaralandığı belirtiliyor H P G'nin açıklamasında ki şöyle bir durum da var. Muhtemelen H P G Basın İrtibat Merkezi bu helikoptere ait görüntüleri de önümüzdeki saatlerde veya günlerde yayınlayacaktır diye düşünüyorum. H P G'nin bugün burada olup bitenlerden, olup bitenler hakkında açıklaması var diyor. İki pilot, iki teknisyen, bir astsubay ve yedi asker, bir binbaşı. Tabi binbaşı pilot zaten. Başka açıklamalar da var. Ee, bu yani bölgede olup bitenlere dair ama şöyle bir e, durum söz konusu arkadaşlar. K D P'nin özellikle bu Amediye'yi, Deraluk Amediye hattını Türkiye'ye peşkeş çekmesi Güney Kürdistan'da birçok çevreden tepkiye sebep oluyor. Gazeteciler, aydınlar, e, sanatçılar açıklama yapıyorlar. Bunu da hatırlatmakta fayda var. Şimdi tabii K D P ne yapıyor? K D P buradan dikkatleri başka konuya çekmek için işte çeşitli mizansenler sergiliyor. Muhtemelen MİT'le beraber yapıyorlar ve, ve bu tepkileri düşürmek, Türkiye ile yaptığı işbirliğini meşrulaştırmak için işte Kürdistan İşçi Partisi de böyle böyle şeyler yapıyor propagandasında bulunuyor. Muhtemelen önümüzdeki süreçte başka aksiyonlar da yapacaklardır. Ben öyle tahmin ediyorum. Çünkü kendi sorumlusu, kendi yöneticisine ait olduğu iddia edilen bir araç hedef alınıyor. Görüntülerini paylaştılar. Görüntülerini paylaştılar ve başta söylediğim gibi Kürdistan İşçi Partisi Dış İlişkiler Komitesi bugün bu konuya dair açıklama yaptı ama ne olmuştu? Dediğim gibi Ekrem Salih K D P'nin Germiyan sorumlusudur veya işte o yani o bölgeden sorumlu bir K D P'li. Bu Ekrem Salih'e ait olduğu söylenen bir araca işte bir patlama oluyor. Can kaybı yok, yaralı kimse yok. Çevrede çünkü kimse yok. Kamera kayıtta ve olaydan hemen beş dakika sonra K D P medyası görüntüleri servis etti ve olayın arkasında tırnak içerisinde terör bağlantısı var dedi. Yani beş dakika daha ne olmuş, kim yapmış, yani terör şeysini önceden bir e, senaryo kur-, kurgulandığı için, bir mizansen olduğu için böyle bir şey olacak. Önce bir terör diyeceğiz altyapısını hazırlamak için, sonra da işte böyle böyle diyeceğiz. Araştırdık falan kişiler yapmıştır diyeceğiz. Muhtemelen yarın öbür gün bir iki kişiyi de yakalayacaklar veya yakalanmış bir iki kişiye zorla işte para vererek, işkence ederek bunu kabul ettirecekler. Daha evvel çünkü bu tür şeyleri yaptılar. Şimdi dün, dün Neçirvan Barzani, Kürdistan bölgesinin resmiyetteki başkanı, aslında görevi sona ermiş seçim meçim olmadığı için, ama şu anda başkanlık koltuğunda oturuyor. Mesut Barzani'nin yeğeni Mesrur Barzani ve Neçirvan Barzani arasındaki çelişkileri biliyoruz. Neçirvan Barzani ne dedi? Dedi ki bu olay araştırılıyor. Araştırılıyor. Daha yani net bir şey yok türünde bir şeyler söyledi. Ve hemen arkasında, hemen arkasında başka bir açıklama yaptı, yapıldı. Tırnak içerisinde Kürdistan Güvenlik Konseyi. Şimdi hedef olan Ekrem Salih, yani K D P'li, K D P'nin Germiyan sorumlusu Neçirvan Barzani'ye yakın olduğu söyleniyor. Bu Mesrur Barzani'nin hükümeti devraldıktan sonra Neçirvan'ın adamlarını nasıl tasfiye ettiği belirtiliyor. Daha geçen bir hafta evvel bir üst düzey peşmergeyi Hewler'de suikastla katlettiler. Şimdi Neçirvan Barzani dün dedi ki bu olay araştırılıyor. Yani bir şey yok dedi. Ve MİT'in kurduğu Kürdistan Güvenlik Konseyi adlı bir kurum, bunun merkezi de Erbil'de, Hewler'de hemen bir açıklama yaptı. Dedi ki bu olayı Kürdistan İşçi Partisi yapmış. Şimdi MİT'in kurduğu bu Kürdistan Güvenlik Konseyi'ni kimse tanımıyor. Onun için diyorum, yani Barzaniler dışında kimse bu kurumu kale almıyor. Parlamento kararıyla kurulmuş değil, yasal değil. İşte oradaki hükümet, K D P, Y N K, diğer partiler bunu kabul etmiyorlar.
Kendi kendilerine Kürdistan adını vermişler ki inandırıcı olsun. Gerçekten de bölge hükümetinin bir şey, bir resmi kurumuymuş gibi tanınsın, öyle bir algı olsun diye buna da Kürdistan Güvenlik Konseyi demişler. Ve bunların şimdiye kadar Rojava, Şengal, Kürdistan İşçi Partisi dışında bunlara karşı, bunun dışında hiçbir açıklamaları yok. Sadece işte bu, yani DAEŞ'e karşı bile açıklama yapmıyorlar. Düşünün, DAEŞ'e karşı bile bir açıklama yapılmış değil şimdiye kadar bu kurum tarafından. Şimdi bugün Kürdistan İşçi Partisi tabii ki bu açıklamaya cevap verdi. Dış İlişkiler Komitesi yazılı bir açıklama yaptı ve dedi ki biz bunu reddediyoruz. Bunu yapmamışız. Ayrıca yani şey de sormak lazım, yani boş bir araca niye böyle bir şey yapılsın dedi. Ve açıklamada K D P ile Türkiye'nin işbirliğine dikkat çekiliyor. K D P'nin sadece Türkiye'nin askerleriyle ya işte işgal ve ilhak politikasına e, araç olduğunu, onunla işbirliği yaptığı söylenmiyor. İşte doğa ve köy tahribatından bahsediliyor. E, Kürdistan İşçi Partisi'ne karşı anti propaganda faaliyetleri yürütüldüğü belirtiliyor. MİT ve Parastin'in işbirliğine, ortaklaşmasına tekrar dikkat çekiliyor. Daha evvel, yani son birkaç yıldır e, Başur'da katledilen yurtseverlerin, katillerinin hepsinin Parastin'le bağlantılı olduğunu ve işte cinayet işledikten sonra, suikast yaptıktan sonra hepsinin Hewler'e kaçtığını e, söylüyor. E, K D P'nin ihanet çizgisini temsil ettiğini belirtiyor. Yurtseverlik çizgisine dikkat çekiliyor. Yurtseverlik çizgisinin yurtseverlik çizgisi etrafına birleşmenin önemine dikkat çekiliyor. Yani burada Kürt toplumuna mesaj veriyor. Halka çağrı yapıyor. Diyorlar ki K D P'ye, K D P'nin ihanetine karşı birleşelim. K D P'ye karşı tavır alınması gerektiğini söylüyor. Ve e, diyor ki K D P bizi sorumlu tuttu. Şu şeyi, bu konuya dair şu paragrafı olduğu gibi size okuyorum arkadaşlar. K D P diyor, yalan, hile ve entrika üzerinde geliştirdiği propaganda ile Kürdistan İşçi Partisi'ni karalamaya, böylelikle gündem değiştirip suçlarının üstünü örtmeye çalışmaktadır. Halkımız P-, Kürdistan İşçi Partisi'nin kadın özgürlükçü, ekolojik, demokratik bir toplum hareketi olduğunu çok iyi bilir. K D P'nin eril zihniyetini, kadın karşıtlığını, ekoloji ve doğa düşmanlığını da çok iyi bilir. Şimdi K D P'nin hiç yüzü kızarmadan ve utanmadan halen Hewler'de ve Kerkük'te çıkan yangınlarda bizi sorumlu tutması aymazlıktır. Halbuki bu yangınların MİT ve Parastin'in işbirliğiyle çıkarıldığı ortaya çıkan bazı somut bilgi ve belgelerle doğrulanmıştır. İşgalci Türk devleti Başur Kürdistan köylerini, ormanlarını her gün her saat bombalamakta, cayır cayır yakmaktadır. Bunun suç ortağı K D P'dir. Şimdi burada Ekrem Salih'in aracına yönelik şey, e, saldırıya dikkat çekiliyor. Diyor ki sözde Kürdistan Bölgesi Güvenlik Konseyi denilen, özünde ise Barzani ailesinin Güvenlik Konseyi olan konseyin Kürdistan İşçi Partisi'ni K D P yetkililerinden Ekrem Salih'in aracına yerleştirilen patlayıcı konusunda sorumlu tutması bilinçli, maksatlı, aşağılık bir suçlamadır.
Bu haksız ve mesnetsiz suçlamayı açık ve net biçimde reddettiğimizi belirtiyoruz. Partimizin yönetimini tehdit edecek kadar zıvanadan çıkan K D P'nin bu açıklamasından sonra Başûrê Kürdistan'ın neresinde olursa olsun herhangi bir yoldaşımızın başına gelecek olan bir olayda kesinlikle K D P sorumlu olacaktır. Yani bunu reddediyor ve bundan sonra eğer bizim çevremizde, yani Kürdistan İşçi Partisi'nin herhangi bir mensubuna, bir üyesine bir şey olursa sorumlu K D P'dir. Şimdi arkadaşlar açıklama Fırat Haber Ajansı'nda var, gidip okuyabilirsiniz detayını. Öyle anlaşılıyor ki K D P artık geri dönülemeyecek bir yola girmiştir. İstese de geri dönemeyecektir. Şu anda K D P ve Barzani ailesi Türk ordusunun askerleri konumuna gelmiştir. Yani artık onların askerleri sayılıyor. Türkiye bir strateji yürütüyor. İşte misak-ı milli sınırlarını tekrar canlandırmak istiyor. Musul ve Kerkük'e kadar yayılmak istiyor. K D P de bu stratejinin bir aracıdır. Onlara belki orada valilik verir. Belki orada işte bir formaliteden bir şeyler verir. Zaten şu anda K D P Hewlêr ve Duhok kent merkezi dışına bir yerde yok. Yani onlar kendi parasına bakacak. Türkiye'de işte orayı işgal edecek, ilhak edecek. Plan bu. Ve her kim ki işte bunları konuşurken bazıları işte ulusal birlik, işte ortam çok fazla gerilmesin diye doğru tanımı kullanmıyorlar. Bazıları bunu bilerek yapıyor, bazıları iyi niyetle yapıyor. Ama her kim ki K D P'nin içine girdiği durumu artık net bir şekilde tanımlamıyor, ifade etmiyor ve buna karşı tavır almıyorsa bu tutumun, bu durumun ortağı olmuş demektir diye düşünüyorum. İyi akşamlar.